Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Toca Life'da mağaza nasıl açılır arkadaşlar bunu göstereceğim. Açıldı mı gerçekten arkadaşlar, size şu şekilde göstereyim. Bir saniye açın lütfen. Teşekkürler. Açıklığını için arkadaşlar bu şekilde mağaza açıldı. O kadar mutluyum diyeceğim ama arkadaşlar maalesef şunu da söyleyeyim baştan, ona göre açın mağazayı. E, evleri falan filan almak için belli bir miktarda para ödemeniz gerekiyor. Arkadaşlar bu dolar değilse, eğer euro ise yaklaşık arkadaşlar biz seksen doksan veya yüz lira civarında bir para e, vermeniz gerekiyor dolarsa eğer. Ay eurosa dolar daha az ama yine de yine çok bayağı. Evet arkadaşlar bu şekilde hemen geçelim o zaman. Ee, arkadaşlar evet ayarlara giriyoruz. Şimdi e, yok nereye gideceğiz? Arkadaşlar ben de şu an İngilizce olduğu için şöyle bir şey var. Bende daha farklı, yani İngilizce şekilde yazıyor. Bu yüzden e, ek ayarlara girdikten sonra arkadaşlar neyse siz o İngilizce kısmını boş ver. Bu Türkçe normalde arkadaşlar şöyle hemen bir saniye. Bu şekilde burada oluyor. Buradan Türkçe'ye çeviriyorsunuz. Sonra Türkçe oldu. Bakın dil ve bölgeye giriyorsunuz arkadaşlar. Bu arada buradan hemen İngilizceye çeviriyoruz hızlı bir şekilde. Ee, sonra İngilizceye çevirdikten sonra şu şekilde ayarlardan geri geliyoruz. Evet, ayı çıktı yanlışlıkla arkadaşlar, özür dilerim. Şöyle hemen şöyle Türkçe, aman arkadaşlar buradan yazmıyorduk, pardon. Buradan uygulamalara girmemiz gerekiyor. Hep unutuyorum. Uygulamalar. Uygulamalardan açılabilirse e, açılır mısın canım? Evet. Dur. Ne? Arkadaşlar burada mısınız? Buradasınız yaptım. Arkadaşlar hemen uygulamalara girin. Bende bir sorun oldu bir anda. Hemen uygulamalardan listeye gidiyoruz. En üsttekine. Buradan Toca.
World veya Toca Life World istediğinizi yazıyorsunuz. En üsttekine tıklıyoruz. Buradan alttakine tıklıyoruz ve bu şekilde temizliyoruz verileri. Ardından Toca Life World'a giriyoruz. Hemen bu şekilde arkadaşlar, bu arada arkadan gelen sesler için özür diliyorum ve birazcık oyunun sesini açıyorum.
Toca Boca.
Ee, arkadaşlar çok pardon, çok özür dilerim. Ee, bir sorun, aslında sorun olmadı da bir şey oldu. Bir şeye bakmak zorunda kaldım. Bunun için özür diliyorum. Uzun bir sessizlik oldu. Çok özür diliyorum arkadaşlar. O sırada zaten oyun açıldı. Sonra arkadaşlarım, ee, hatta şöyle diyeyim. Toca Life World fanları, yani Toca Life Queen'leri diyeyim. Daha mantıklı olur. Ee, şu şekilde açılıyor. Bakın, bekleyelim. Evet, açılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bazen bu şekilde takılıyor, aşağı inemiyorsunuz. Bu kısma inemiyorsunuz. Bu olursa da şu üst kısma basmanız yeterli. Get to Lens. Buna basmanız yeterli olacaktır. Ee, buradan mesela hospital var. Sonra ne herhalde alışveriş merkezi gibi bir şey. Evler var. Sonra işte kabin gibi bir şey var. İşte bir şeyler var ya arkadaşlar. Modernizasyon falan filan var. İşte eşyalar falan filan var. Buradan da evleri alıyorsunuz arkadaşlar. Ama dediğim gibi bunlar paralı. Eğer parayı ödeyebilirim diyorsanız istediğiniz gibi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şuna mesela bakalım. Bu ne be?